Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar gönülden hepinize merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta nasıl beslenmeliyizin çok önemli bir konusu olan saatine göre beslenme. Hep söylüyorum, yeterli ve dengeli besleneceğiz. Vücudun ihtiyacı kadar olan besin öğeleri doğru zamanda doğru miktarda tüketmemiz gerekir. Ama hepimizin, insanoğlunun bir genetik şifresi var. Saatlere göre beslenmeyi de hiçbir zaman için unutmayalım. Özellikle sabah kahvaltı 6-9 arasında bütün devrelerde enzim hormon düzenimizde farklılaşmalar söz konusu oluyor. Özellikle 6 ile 9 arasında lipaz denilen bir enzim var. Bu enzim yağ hücrelerindeki yağları yani parçalamada büyük görevi var. Ve bu saatte 6-9 arasında sabahleyin çok hızlı bir şekilde bu enzimler artıyor. O nedenle de ki kahvaltıda kötü beslenmedeki dediğimiz istediğiniz kadar sınırı aşmamak kaydıyla yağlı yiyecekleri, muzur yiyecekleri kahvaltıda tüketebilirsiniz. Çünkü bu enzim o yağları anında parçalayacak, yok etmek için mücadele edecek. Yine proteinleri parçalayan bir enzim daha var. Bu enzim de çok aktif bir şekilde sabah 6 ile 9 arasında artıyor. O bakımdan sabah kahvaltıda istediğiniz kadar proteinden zengin yumurtasını, peynirini, sütünü, yoğurdunu tüketebilirsiniz. Çünkü o fazla olan proteinleri de o enzim çok kolay parçalayıp yok edebilme şansına sahip. Ama bir olumsuz etken var. Bu da nedir? İnsülin salgılaması da oldukça doruk noktadadır. Bu insülin ne kadar çok salgılanırsa gün içerisinde insülinin yine salgılanmasına ne kadar etkin olup olmayacağını sabahleyin ortaya çıkarıyor. O nedenledir kahvaltıda tatlı dediğimiz aşırı şekerli yiyeceklerden uzak kalın. Yani şekerli reçeller, yine şekerli ballar, hakiki balın dışında bunları tüketirseniz enerji alacağım diye insülinin gün içerisinde çok daha etkin bir şekilde aleyhinize çalışmasına olumsuz yönde katkı sağlarsınız. 12-10 arasında yine enerji seviyeleri düşüyor. Orada bir kuşlukla devreye girmemiz gerekir. 12-14 kesinlikle öğle yemeğini tüketeceğiz. İkindi yine enzim ve hormonların çok aktif olduğu bir dönemde vücudun ihtiyacı olan yemeği, gerekli olan besinleri içeri sokacağız. Akşam yemeği 18-20 arasında tüketilecek. Ama 21'den sonra hiçbir şey yemeyeceğiz. 21'den sonra yenilen tüm yiyecekler iyisi ya da kötüsü midede çürümeye sevk olacak. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın Genç Defaktorlar.